Serkan Bey. Birlikte hatta. Yapma.
Desek.
Biz de sizleri ağırlamaktan ötürü büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. İnşallah daha nice otuz yıllara da temenni ederim.
Bugün helvacı kilimlerinin açılışına gelmiş olmaktan duyduğumuz mutluluğu dile getirmek istiyorum. Bu davet için ve bu ağırlama için de özellikle Aliağası Belediye Başkanımız Serkan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Evet efendim, buradayız.